Evet, kıymetli basın mensupları, öncelikle Erbaa ilçemizde, Karayaka beldemizde yaşanan bu menfur e, saldırıdan dolayı e, yaralı vatandaşlarımıza ve jandarma personelimize geçmiş olsun diyorum. Bilindiği üzere saat yirmi bir yirmi civarında e, gerçekleşen bu patlama ile ilgili daha önce bir açıklama yapmıştım. E, bölgede devriye ekibimize e, sözlü olarak e, ulaşan bir vatandaşımızın e, evinin önündeki sandıkla ilgili ihbarına devriyemiz e, kendisi gidiyor. Akabinde olay yerinde gerçekleşen patlamanın sonucunda beş jandarma personelimiz ve iki vatandaşımız yaralanıyor. Bunlardan hafif durumda olan iki vatandaşımız Erbaa Devlet Hastanesi'nde müşahede altında. İki yaralımız Gazi Osman Paşa Devlet Hastanemizde şu an itibariyle devam ediyor. Bir sivil vatandaşımız ve jandarma personelimiz. Durumları iyi. Ameliyatta olan sivil vatandaşımız var. Devam ediyor. Ee, yine jandarma personelimizin operasyonu da aynı şekilde devam ediyor. Ee, diğer yandan üç e, vatandaşımız, e, ikisi jandarma personeli, biri sivil vatandaşımız Gazi Osman Paşa Eğitim Araştırma Hastanesi'nde, Üniversite Hastanesi'nde şu an itibariyle e, tedavileri devam ediyor. Bir vatandaşımızın, jandarma personelimizin e, gözünde e, sıkıntımız var. E, yine E, diz kapağı altından e, ampute edildi e, jandarma personelimiz. E, ben e, öncelikle geçmiş olsun diyorum. Bu arada e, olayla ilgili olarak gerekli araştırmayı, soruşturmayı ekiplerimiz ivedi bir şekilde gerçekleştirdiler. E, ve e, inşallah en kısa zamanda tüm failler, olayın e, gerçekleştirenleri adaletin karşısında bulunacaklar. E, ve gerekli cezaya çarptırılacaklar diye umut ediyoruz.
Sayın Valim, onlardan haber var mı şu an için?
Do- doğrudur. Ee, bununla ilgili açıklamayı şu kadarını yapayım. Gözaltılar var. Ee, şu an itibariyle çalışmalar devam ediyor.
Teşekkür ederim.
Yaralıların durumu ağır olan var mı efendim peki?
Ee, şu an itibariyle e, ameliyatta olan vatandaşlarımız var, jandarma personelimiz var. Bunlardan e, ampute olma durumu olanlar var. E, dolayısıyla da ama genel olarak durumları iyi.
Geçmiş olsun efendim.
Teşekkür ederim.